Yazılılar bitti, artık yarı yıla gireceğiz. Ve birçok öğrencimiz ve velimiz hep ne söylüyor? Hocam yarı yılda 9. sınıf öğrenciler neler yapmalı? Yani nasıl ders çalışmalı? Bununla ilgili bir program hazırlar mısınız? Daha önceki videolarımda da şunu belirtmiştim. Öncelikle yani 2 haftalık bir süreç var. Bunun büyük bir kısmını dinlenerek, büyük bir kısmını da ne yapacağız? Ders çalışarak halletmemiz lazım. Ben de sizlere çok güzel böyle 7 günlük bir program hazırladım. Bu programı eğer güzel bir şekilde uygularsanız birinci dönem konularını çok güzel bir şekilde önemli konuları tekrar edeceksiniz. Hem dinlenmiş olacaksınız bu süreçte hem de çok güzel bir şekilde ikinci döneme başlayacaksınız. O zaman ne yapıyoruz? Hadi programa bir geçelim bakalım.
Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi yani burada ilk hafta dinlendikten sonra 7 günlük bir program vereceğim sizlere demiştim. 7 günlük programda da şöyle olacak. Fonksiyonların, yani birinci günde fonksiyonların bir soru çözümü olması lazım. Konu tekrarı da olacak burada. Önemli olan bu. Ve fizikten çalışabilirsiniz kuvvet hareket konusunu. Atom periyodik, yani buradan birlikte hem konu tekrarları yapıp hem de soru çözümü ve sınıflandırma, bununla alakalı da soru çözümü yapabilirsiniz. Diğer ikinci güne geçtiğinizde yani bir hafta boyunca fonksiyonları full yapmanızı istiyorum. Çünkü önemli bir konu. Burayı iyice oturtturmanız lazım. İkinci dönem içinde ve sonraki süreçte çok önünüze gelecek ve her yerde karşınıza çıkacak diğer konularla da bağdaşan bir konu. Burada atom periyodiği yine yapabilirsiniz. Sınıflandırma yine burada verdiğim gibi. Tabi burada tarihe de bakmanız gerekiyor. 2 gün, 3 gün burada tarihi olacak. Yani ikinci gün, üçüncü gün ve 7. gün tarihten konu tekrarı yapacaksınız ve soru çözümü olacak. Aynı şekilde biyolojiden sınıflandırma konusunu sizlere verdim. Canlıların ortak özelliklerini de mutlaka tekrar edin. Önemli konular bunlar. TYT için ileride çok karşınıza gelecek ve uzun konular aslında baktığınızda kıymetli konular. Burada diğer taraftan coğrafyadan da iklim konusu önemli bir konu. 3 günde iklim konusunu vermiş olduk. Yani burada fizikte kuvvet hareket, canlıların ortak özelliği ve sınıflandırma biyolojide, matematikte fonksiyonlar, atom ve periyodik aynı şekilde kimyada önemli konular. Bu programı eğer uygularsanız çok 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 işinize yarıyor.
Ve aslında baktığınız zaman burada 7 gün güzel bir şekilde 9. sınıfın ilk dönemini tekrar etmiş gibi olacaksınız. Hem soru çözümüyle hem de konu tekrarıyla hallediyorsunuz. Ve son olarak da burada en önemli şeylerden birisi kitap okuyacaksınız arkadaşlar. Yani kitap okumak her sınıf düzeyinde çok işinize yarayacak. İleride sınav düzeyinde, denemelerde, yani okuma anlama becerisiyle alakalı bunu yıllardır hep söylüyoruz ve hala söylemeye devam edeceğiz. Sınav sisteminde artık Milli Eğitim'de olsun, ÖSYM'de olsun aynı şekilde okuduğunu anlayan bir öğrenci grubu istiyor ve Türkçe'de olsun, sosyalde olsun, fende olsun, her yerde matematikte buna dahil okuduğunu anlama becerisi yüksek olan öğrencileri istiyor. Tabii birçok hocamız YouTube'da videolar koyuyor. Buralardan konu videolarını mutlaka izleyin. Yani tüm gün boş olacaksınız. İlk hafta ya da ikinci hafta hangi gün yani hafta kendinizi tatil edecekseniz geri kalan zamanda yani bomboş olduğunuzdan dolayı bol bol videolar izleyin ve yani bir hocadan anlamazsanız diğer farklı bir hocadan o videoyu, o konuyu izleyin mutlaka. Ve bu videoları izlerken kendi özetlerinizi çıkarın. Yani hazırladığınız özetler sizin anladığınız yerler olacağı için yani daha akılda kalıcı. Ama sadece not okuyarak, başkalarının özetlerini okuyarak kalıcı bilgi olmaz. Tabii burada diğer noktada da paragraf çözümü çok kıymetli. Bol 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 paragraf çözeceksiniz. Burada günlük 20 soru, 30 soru çözün. Hatta tatil olduğunuz vakit bile paragraf çözümü, kitap okumayı yapabilirsiniz. Diğer taraftan zaten tüm bu verdiğim programlar günlük soru çözümü olarak 2 saat filan alacak. Belki videolarla birlikte 3 saat, 4 saat. Bir tatil yaptınız zaten, dinleneceksiniz, 24 saatiniz var. Şimdi bu 24 saatte 4 saatini derse ayırıp zaten süreci tamamlamış oluyorsunuz programda. Geri kalan zamanı yine kendinize vakit ayırabilir, gezebilir, arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Ama hiçbir şey yapmayacağım, elimde telefonla vakit geçireceğim derseniz de ilk dönemde eksik olan yerleriniz ikinci dönemde eksik olmaya devam edecektir. Ve bu alışkanlığı kazanamayan öğrencilerde hem yazılı notlarında hem deneme netlerinde istenilen notlar, netler elde edilmiyor. Bu yüzden artık biraz teknolojiden uzak durup teknolojinin güzel yanlarını aslında burada belirtiyorum. Yani uzak dur derken oyundan, işte sosyal medyadan biraz uzak durup bu süreçte derse daha ağırlık verirseniz olumlu yanlarını videolar izleyerek filan size daha büyük artılar katacaktır. Şimdiden iyi tatiller dilerim sizlere.